Doğru. Kabul ediyorum, seni sevdim. Seni çok sevdim. Hayatın en tatlı anlarını, en tatlı anıları seninle paylaştım. Ama bu saatten sonra o anılar asla geri gelemez. Mümkün değil. Neden bir türlü anlamıyorsun? Ben artık başkasının karısıyım. Üç çocuk annesiyim ben. Üstelik karnımda bir çocuk daha var. Başkasının ailesinin onuruyum. Üstümde büyük sorumluluklar var. Çünkü hayat sadece beklentilerle yaşanmaz. Bu yüzden sana beni beklemeyi bırak diyorum. Çünkü artık sana asla geri dönemem Prashant. Seninle tanıştığımız gün benim için çok önemliydi. Kavgayla başladık. Sonra kavgalar dostluğa dönüştü. Sonra aşık olduk. Ve sonra evlenip hayatlarımızı birleştirdik. O gün sanki bulutların üzerindeymişim gibi gelmişti. Ömür boyu sürecek bir mutluluk avucumun içindeymiş gibi. Senin evine geldim. Senin ailenle tanıştım. Benim hayatımda eksik olanlar o gün tamamlandı Prashant. Ailen bu yetime çok iyi baktı. <laughs> Sanki kendi çocukları gibi. Bana öyle sevgi ve saygı gösterdiler ki çok şanslı olduğumu düşünmeye başladım. Bu dünyada hiçbir kız benim kadar şanslı olamazmış gibi gelmişti. Ama hayır. Muhtemelen kendime nazar değdirdim. Mutluluklarım tek tek yok oldu.
Çünkü sen beni bıraktın Prashant. Başka bir kadına gittin. Çok ağladım. Ricalar ettim. Hatta sana yalvardım. Sana aşkımızı hatırlattım. Sana doğmamış çocuğumuzu hatırlattım. Ama sen beni dinlemedin Prashant. Bir dakika beklemedin. Beni öylece bırakıp gittin. Ama yine de kalbimin bir köşesinde beklenti vardı. Geri geleceğine dair. Bir umut vardı. Artin'e geri dönersin dedim. Ama sen gelmedin. Gelmedin. Seni o kadar çok bekledim ki günler haftalara, haftalar aylara, aylar yıllara döndü ama sen hiç gelmedin. Anş beş yaşına geldi. Bana sürekli babasını sorup duruyordu. Sürekli yeni şeylere ihtiyaç duyuyordu. Ve ben babası gibi davranarak onun bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştım. Çünkü sen geri döndüğünde Anş'ın babasından şikayet etmesini asla istemedim. Anlıyor musun beni? Çünkü o zaman bile ben dönmeni bekliyordum. Anş'a yalanlar söyledim. Onu kandırmaya devam ettim. Sen yine de gelmedin. Ama bir gün, bir gün annemle babam beni Yaş'la yeniden evlendirdi. Ben hiç, evlenmeyi hiç istemedim Prashant. Bunu kesinlikle istemedim. Senden başkasını, başka birini nasıl düşünebilirdim ki? Ama o kadar bencil değildim. Annemle babamın mutluluğunu düşündüm. Anş'ın mutluluğunu düşündüm. Ve hiç istemesem de yeniden evlenmeyi kabul ettim.
Elimde kınayla seni görmeye geldim. Seninle konuşmaya. Hatırlıyorsun değil mi Prashant? Beni öyle görürsen, eğer gideceğimi anlarsan, başkasının olacağımı düşünürsen, dedim ki belki, belki bana yeniden başlayalım dersin. Belki çok geç olmadan bir şey söylersin. Ama hayır. Yine bütün umutlarım boşa gitti. Yok oldum. Hiç dönmeyeceğini anladım. Ve dönmedin zaten. Artık, artık çok geç Prashant. Bundan sonra ben sana kesinlikle geri dönmem. O insanı nasıl bırakabilirim? Benim oğluma soyadını verdi. Onu sevdi, onunla ilgilendi, ona babalık etti. Annemle babama bile bu kadar saygı ve hürmet göstermiş birini nasıl bırakırım? Hayatlarındaki evlat boşluğunu bile o doldurdu. O iki masum çocuğu nasıl bırakırım? Beni anneleri olarak görüyorlar. Bir kere daha onlara anne eksikliği hissettiremem. Artık çok geç Prashant. Artık kesinlikle sana geri dönmem. Benden uzak dur. Nerede, kimle olursan ol, mutluluğun için Tanrı'ya dua edeceğim. Çünkü seni canımdan bile çok sevmiştim.
Senin için asla kötülük dileyemem. Yalvarırım beni artık anla Prashant. Git buradan. Benim hayatımdan gitmeni istiyorum. Bir daha asla geri dönme. Hiçbir zaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.